Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nde Çin konulu özel oturum gerçekleşti. Oturumda Çin toplama kampı şahidi iki Uygur Türkü kadın hapis, gözetim, tecavüz ve çeşitli işkence altında yaşadıklarını anlattı. Doğu Türkistan'daki kamplarda yaşanan insan hakları ihlallerine ve soykırıma odaklanan oturuma kamp şahitlerinden Uygur Türkü kadın Gülbahar Hayitvaji, Kalbinur Sıddık, A B D Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu Yüksek Komiseri Nuri Türkel, toplama kamplarının varlığını belgeleyen Alman araştırmacı Adrian Zenz ve A B D Holokost Anıtı Müzesi'nden Naomi Kikoler katıldı. Çin Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi oturumunda Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa'nın konuşma yapmasını engellemeye çalıştı. Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa yirmi üç Mart iki bin yirmi üçte İsviçre'nin Cenevre kentinde gerçekleşen Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin ikinci oturumu sırasında Doğu Türkistan'da yaşanan soykırım ve insan hakları ihlalleriyle ilgili bir konuşma yaptı. Ancak konuşmaya başlar başlamaz odadaki Çin temsilcisi Mao Yizong konuşmacının niteliklerine itirazı olduğunu belirterek İsa'nın bir S T K'nın temsilcisi olmadığı veya bir insan hakları savunucusu olmadığını belirtti. Mao'nun itirazından sonra A B D temsilcisi söz alarak İsa'nın Birleşmiş Milletler'in en üst insan hakları organı olan konseye hitap etme hakkı olduğunu savundu. Sosyal medya platformu TikTok'un C E O'su uygulamanın Çin hükümetine bilgi sunma, veri güvenliği, ulusal güvenlik tehdidi ve gençlerin ruh sağlığını etkileme endişeleri çerçevesinde A B D Kongresi'nin Enerji ve Ticaret Komitesi'ne ifade verdi. Çin Dışişleri Bakanlığı, A B D'nin vatandaşlarının kişisel verilerinin takip edildiği iddiasıyla sosyal paylaşım uygulaması TikTok'a baskı yaptığını savundu. A B D'de Beyaz Saray, Savunma, İç Güvenlik ve Dışişleri Bakanlıkları dahil olmak üzere birçok devlet kurumu kamu görevlilerine tahsisli telefonlarda TikTok'u yasaklamıştı. İngiltere'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilci Yardımcısı Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin elli ikinci oturumunda yaptığı açıklamada Çin'i Uygur bölgesi ve Tibet'teki baskıcı politikalarını değiştirmeye çağırdı. Rita Franz, Çin'in Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin Sincan raporundaki tavsiyelerini uygulaması ve uluslararası yükümlülüklerini yerine getirmesi gerektiğini vurguladı. Çinli yetkililerin Filipinli muhataplarına A B D'ye yeni askeri üsler verilmesine ilişkin endişelerini ilettiği bildirildi. Çin ve Filipinler heyetlerinin Güney Çin Denizi'ndeki egemenlik ihtilaflarının çözümü için yaptığı görüşmelerde konu gündeme geldi. Çin tarafı Filipinlerin Güney Çin Denizi'ne ve Tayvan'a hakim konumundaki Luzon adasında A B D'ye ilave askeri üsler vermesinin bölgede tehdit oluşturacağını belirtti. Filipinli yetkililer Çinli heyete verdikleri yanıtta A B D'nin ülkedeki askeri varlığının genişletilmesinin ulusal çıkarlara uygun olduğunu ve Filipinlerin doğal afetlerle mücadele kabiliyetini geliştireceğini ifade etti. İsrailli Sivil Toplum Kuruluşu Şimdi Barış Hareketi, Benjamin Netanyahu liderliğindeki İsrail hükümetinin işgal altındaki Batı Şeria ve Kudüs'teki yerleşim birimlerinde bin yirmi dokuz yeni konut inşası için ihale açtığını açıkladı.